We've got a lost iPhone. Has somebody lost their iPhone? Someone's calling it. Should I answer it? Can we remix it? Put your phones in the air! 1, 2, 3! To the front, to the front, let's go now!
Siz buna sorun yolu, o uyanır.
Tatlım, babaannenin çeyizinden mi çıktın sen? Hayır yani senden çok daha akıllı telefonlar var artık. Onlara soruyorsun, o da zaten sana cevabını veriyor.
Fatih ile Bilal'le olan arkadaşlığım Cuma 18'den itibaren başlayan bir arkadaşlık değil. Yani özünde abimdir, kardeşimdir, abimdir, kardeşimdir. Yani her şeyim benim bütün hayatım demek. Beni bazen her durumda anlıyorlar. Yani ayağım taşa takılsa gelip ilk yardıma koşacak kişi bunlar. Hani işi bir köşeye koydum. Bunlar ayrı yani.
Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilli, güler yüzlü, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Çakalın eğlencesi aslan ayağa kalkana kadardır.
Ramo, önce yapmayı çok özlediğim bir şey var. Onu yapabilir miyiz?
Hemen mi?
O değil şapşal.
Bir gün, iki gün, üç günde en fazla çözerim. Şu anda üçüncü gün bitti. Ben hala anlamadım. Anlamadığımız için Survivor'a davet ettik seni. Seçmelerde de anlamadık. Sen bir anlat şimdi ne oldu?
Acun Bey, öncelikle anlamak çözmeye yetmez.
İyi akşamlar Kemal Bey, orada mısınız?
Geldim ve yanılttım bak, seni yanılttım görüyor.
<laughs> Olsun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Telefonla da olsa bizi yalnız bırakmadınız.
Biz hiç kimseyi yalnız bırakmayız. Arkadaşlarımızın peşindeyiz.
Halk nezdinde müthiş bir sevgi var size karşı. Acaba diyorum bu sevginin altında yatan sır ne?
Sevginin arkasında yatan sır benim ilk başta sade bir vatandaş olmamdan kaynaklanıyor bu. Halkın arasından gelmemden kaynaklanıyor. Sırtımı halka dayamamdan kaynaklanıyor.
Ben seni mutlu edemeyeceğim.
Ben seni mutlu edecektim. Planım oydu.
Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle.